Süleymanlı'ya, Yakuplu'ya, Göçerli'ye, Hocanın köyü, Yamuklar, oralara kadar gidiyordu bizim hayvanlarımız. Şimdi bu baraj nedeniyle kesilecek. Sulama konusunda da %1 bizim koyun ara sulama konusunda faydalanacak.
Ya faydasından çok zararı oluyor.
Zarar, faydası yok bizim köyümüze.
Olur olur.
He.
Rütubeti yeter onun.
He. Yani sulansa daha iyi olurdu.
Olur zamanıyla alır.
Ama şey yok, hayvancılık, köyümüzdeki bir hayvancılık geçimimiz var. Bir de tarım. Bu hayvancılığı bitirecek. Biter de yani.
Evet.
Evet.
Hayırlısı diyelim abi. Şöyle köyde olmayan, gurbette olan köylülerine bir selam gönder televizyonumuz aracılığıyla.
Ha, burada yurt dışında olan, yurt içinde olan akrabama, eşime, dostuma tüm büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz Kamil abimize.
Oturuyorum, ne yapayım? Yalnızım oturuyorum.
Ne güzel, ne güzel. Aç bakayım kamerayı.
He.
Nasıl oturuyorsun sen?
Nasıl oturacağım iyi kötü.
Bu 25 yaşında şey kaldı, dul
Adın ne senin hala?
Ayşe Bıyık.
kaldı, dul.
Ayşe Bıyık.
Var mı çoluk çocuk var mı?
Var 5 tane. Ellerinden öper.
Nerede Allah bağışlasın? Nerelerde çocuklar?
Ankara'dalar.
He.
Biri Bodrum'da kızın, biri Yerköy'de.
Evet.
İşte öyle.
Anlat, anlat. Şuraya bak.
Uşaklar da şeyde, Ankara'da.
Kameraya bak Ayşegül, konuş.
He.
Herif nerede herif?
Herif gitti.
Nereye gitti herif?
Çoktan gitti o. <laughs>
Kaç yıl oldu?
Herif çoktan gitti.
Gitti mi?
Gitti, gitti.
Hiç dedin mi herif sen gitmeseydin de tek ben gitseydim dedin mi?
Dedim he.
Ebedi yurduna git.
Gittikten sonra mı dedin, gitmeden önce mi?
Gittikten sonra dedim.
Ha, gittikten sonra demişsin, neye yarar o gitmeden önce diyeceydin ki. Ya.
Görmedik ki kazadan öldü. Gittiğini de görmedik he.
Ne be? Ha, onu da kader öyleymiş. Allah rahmet eylesin.
He, kaza, motor devrildi, kazadan öldü.
Kaç yaşındaydı öldüğünde?
Vallahi ben 20 yaşındaydım. Herif de 30 yaşındaydı.
30 yaşında mı öldü?
Konuşacak ne var aynı Ne var
Evet.
Çok genç
konuşacak?
27 yaşında.
Ha,
ölmüş ya.
He.
30 değildi, 26, 27.
Ayşegül nasıl konuşuyorsa konuş.
27 yaşında.
He.
Çok genç ölmüş ya.
Genç öldü, genç öldü.
Allah rahmet eylesin. Onun kaderi de oymuş artık, takdiri ilahi diyelim.
Amin, amin, amin. He.
Ya torun var mı?
Var, var.
Kaç tane torun var?
İdris abinin dediği bilmiyorum ki ben.
Nasıl bilmiyorsun ya?
<laughs>
Adetini de mi bilmiyorsun? Kelle say kelle. Kaç kelle var?
Vallahi 3 tane Ali'nin var. 2 tane Apış'ın var.
9 tane 9.
3 tane Gürsel'in var. Bir tane kızın var.
10 tane 10.
10, 10.
10 tane 10.
Ha.
Toplam 12 tane mi?
He.
13 tane mi?
12 tane.
10 10. 10 tane.
Ben mahsus diyorum.
<laughs>
Yok 10 tane mi diyecek diye. 10 tane mi?
Yok yok.
13 tane mi? Torun.
13 tane mi ne? 6 tane, 7 tane işte.
He.
He.
He. Nasıl sağlığın, sıhhatin nasıl?
Sağlığım saatim de iyi değilim, iyi değilim.
Ne örüyorsun?
Dizim ağrıyor.
Günlerin nasıl geçiyor?
He.
Günlerin nasıl geçiyor? Nasıl akşam ediyorsun? Etçik anlat bakayım şöyle.
Oturmayla durmayla akşam ediyor. Ne edeyim?
Sabah kalkıyorsun değil mi? Kaçta kalkıyorsun?
7'de.
He.
He.
Kahvaltını hazırlıyorsun.
9'da yatıyorum, 7'de kalkıyorum.
Kaç saat uyumuş oluyorsun o zaman?
<laughs> Bilmiyorum ki.
He, kafa düzen yatıyorsun.
10 saat.
<laughs>
Nasıl sağlığın, sıhhatin nasıl?
İyiyim, zararım yok. Buna şükür, buna şükür. Allah bundan geri koymasın. Bunu da aratmasın.
Amin cümlesine. Hadi çocuklara, torunlara bir selam gönder.
Çocuklar, kızlar selam gönderiyorum. Öperim gözlerinizden.
Hakkınızı helal edin de.
Hakkınızı helal edin. Hadi güle güle kalın.
Ben helal ediyorum de.
Hadi. <laughs>
Allah.
Zeliha Şimşek.
Zeliha Şimşek.
Şimşek kim?
Evet.
Nerelisin?
Buralıyım.
Bu köyde mi doğdun sen?
Hayır, Kumluca köyünde doğdum.
Ya Kumluca köyünden buraya gelin geldin.
Evet.
Ya sene kaçta?
Vallahi orasını bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Seni neyle getirdiler? Atından mı, eşeğinden mi, katırından mı,
Sana 69'da, 69.
Cibine.
öküzünden mi?
69'da.
Traktörün üstünde mi?
Evet.
Arabaydan mı?
Arabayla getirdiler.
Araba var mıydı o zaman?
Vardı. Cip vardı.
Cip mi vardı?
Evet.
Eski ciplerden.
Evet.
Ha, iyi iyi.
Süleyman'ın cibiyle geldim.
He, elmacılar da vardı, onlar çalıştı.
He, he.
Kaç kişi de vardı o zaman.
Ha. Senin herif nerede?
Taşlı koya yolladım.
Kaç herif oldu de.
Abo.
Kaç herif oldu de.
Yok lan.
Bak kaç herif oldu diyor. Kaç tane herif gördün?
İki.
İki, iki. <laughs>
İki tane mi?
<laughs> İkisi de iyiydi.
Hangisi daha iyiydi? İkisi de mi iyiydi?
Evet.
Önceki yedi desen Allahsız.
Sonraki iyiydi, sonraki.
Yok yok, ikisini de ekmeğini yiyorum, ikisi de.
Sonraki kurdu da iyiydi, iyiydi.
Ya haksızlık etmiyor canım.
Yok, o, yok.
Niye diyor ya?
Ya birinciyi niye bıraktın o zaman, birinci iyiydi de? Öldü mü?
Öldü, ne oluyor?
Öldü, öldü.
Ha öldü. Öyle de ne yapabilirik?
Gelirim yoktu.
Yapacak bir şey yok.
Öldü. Aylığım yoktu, günlüğüm yoktu.
Kaç yaşında öldü?
Ha.
Birincinin adı neydi? İkincinin adı neydi?
Duran Akbıyık.
İkisinin adı da Hacı.
<laughs>
Hacı mı?
He.
Ha. Hacca gitti de hacı mı oldu yoksa nüfus kağıdından mı hacıydı?
Nüfus kağıdında hacı.
Birincinin adı da hacıydı değil mi?
Evet.
İkinci de mi hacıydı?
Yo, birincinin adı Duran'dı.
Duran Hacı.
He.
Ha.
Duran da hacı derlerdi.
Duran abi buralı mıydı?
Buralı.
Sene kaçta oldu düğününüz?
Bilmiyorum ki.
69.
Ne yaptılar düğünde, neler yapıyorlardı o zaman? Başlık aldın mı?
Benden aldıysa da babam aldı. Ben ne bileyim ben başlığı.
Aldı aldı.
Sen bilmiyor musun baban kaç
5000 liraya.
Ben bilmiyorum.
lira başlık aldı bilmiyor musun?
5000 lira aldılar, 5000.
Belki çok almıştır.
Bilmiyorum ki.
5.000 aldılar. O sene ben de evlendim. 5'er bin lira verdim. Bak ya.
5000 liraya kaç öküz ediyordu o zaman?
Vallahi bilmiyorum ben.
4 mü ediyordu, 5 mi? <laughs>
Şimdi gelin 50 milyar.
He.
He. Nasıl sağlığın, sıhhatin nasıl?
İyiyim, zararım yok. Dizlerimden rahatsızım işte.
Var mı çoluk çocuk var mı?
Aha bu oğlum.
He.
Bir de
Kabil abi oğlum kaç çocuk var senin?
iki, biri öldü.
He. O kaç yaşında öldü?
33.
33.
Çok gencidi. Bunun küçüğüydü ya.
Çok genç yaşta ölmüş. Vay vay. Çok acı oluyor değil mi? Bir ananın evladının öldüğünü görmek, evlat acısı çok kötü. Ya. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Takdiri ilahi diyelim hala. Ölüm hepimiz için. Hadi çocuklara şöyle bir selam gönder, torunlara. Seni tanıyan herkese.
Selam ediyorum torunlarım.
Hakkını helal et seni tanıyanlara.
Hakkınızı helal edin hep.
Tamam yeter.
Benim yavrum nerede kaldı? Hazan değdi gülüm soldu, kışa döndü yazım benim. Hazan değdi gülüm soldu, kışa döndü yazım benim. Çektirme yeter ayrılık, ölümden beter ayrılık. Ben yavrumu çok özledim, burnumda tüter ayrılık. Ben kuzumu çok özledim, burnumda tüter ayrılık.